Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yine bir yılbaşı çiçeğiyle gelmiş Fatmaca diyeceksiniz. Ama nasıl geldim bakın arkadaşlar. Size çekmiş, daha önce bundan önce paylaştığım videomda bu tomurcuktu. Bugün sabah kalktığımda bu tomurcuk açmış. O kadar güzel ki. Görüntüsü daha yeni tazecik açtığı için hemen sizlerle paylaşmak istedim. Yarın sabah da öbür tomurcuk açacak. Belli ki iki yaprağı, çiçek yaprağı açmış. Mutlu oldum. Bu mutluluğu da sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlarım. Gerçekten harika görüntü. Bakın çok tomurcukları var. Onların açmasını da sabırsızlıkla bekliyorum. Onlar açınca tekrar video çekeceğim. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki. Ejder meyvesinin kaktüsünün çiçeği de böyle oluyor arkadaşlar. Buna benziyor. Aynı onun gibi. Sonuçta hepsi de kaktüs familyasından. Ama harika bir çiçek. Bu yaklaşık annemde 10 yıldır vardır arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Hep anneme sorayım bir diyorum. Unutuyorum. 10 yıldır kesin vardır bu çiçek. Şu alttan görüntüyü görüyor musunuz? Kısa videoda çekmiştim arkadaşlar. Onun linkini de bu videonun yorum kısmına koyacağım. Oradan kısa videoyu da izleyebilirsiniz. Orada da harika görünüyor. Yanan bir ampul gibi, çiçek bir ampul gibi görünüyor. Böyle alttan çektim mi çok güzel görüntüsü var. İnşallah hepsi açarsa yüksek bir yere koyup alttan çekim yapmayı düşünüyorum. Alttan göründü mü, alttan çekilirse çiçeğin özelliği görünüyor. Yani görseli daha güzel görünüyor. Güzelliği daha öne çıkıyor bence. Ama çok sevdim şunun çiçeğini. Yani ilk defa görmüş gibi yapıyorum ama arkadaşlar bu yılbaşı çiçeğinden benim annem verince bu yıl oldu. Benim var farklı türler var. Bu marketlerden, çiçeklerden, çiçekçilerden alınanlardan. Onlar da çok çabuk büyümüyor. Onların genleriyle oynanmış herhalde. Bu çabuk tutuyor. Ben bundan 3 tane saksı yetiştirdim. Diktim. Hemen tuttular. Gelişmeye başladılar. Yazın falan diktim. Yazın da tuttu. Baya büyüdü onlar da. Ne olur ne olmaz diye yedekliyorum çiçeklerimi. Bunu da çok sevdim. Ben zaten bunu çok seviyordum. Bazı arkadaşlar paylaşıyordu, görüyordum. Hiç aklıma gelmemiş bugüne kadar annemden bir dal getirip de dikmek. O da bana yazın verdi, ben bakamıyorum diye.
İşte babamın rahatsızlığından dolayı pek çiçeklerine falan bakamıyor. Bana verdi o da. İyi ki de vermiş. Ben de sizlerle paylaşıyorum bunun güzelliğini. Maşallah çok da büyük zaten. Hepsi bir açsa, bilmiyorum acaba hepsi bir anda açar mı yoksa biri solar biri açar mı? Yine de birçoğu açacak. Bayağı bir tomurcuk var. Yarın sabah da bu bana merhaba diyecek. Öbür tomurcuk. Onu da çekmeyeceğim tabii. Siz de diyeceksiniz yarın da onu mu izleyeceğiz? Yok yok. Artık hepsi açtığında, birçok açtığında çekeceğim. İşte beni mutlu etti. Güzelliğini sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bence çok güzel bir görüntü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma bir göz gezdirin. İlginizi çekecek bir videom varsa izleyin. Beğendiyseniz bence bu çiçek de beğenilir. Beğeni tuşuna basmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle diyeyim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim arkadaşlar.